Evet, yine güzel bir günden, Ödemiş'ten herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma yeni uğrayanlar için ben emekli resim işi öğretmeni Hatice Taşkoyan. Gördüğünüz bu aksesuarları sırasıyla anlatıyorum. Depo olarak kullandığım bir odayı oğlumla birlikte baştan sona yeniledik ve sonuç muhteşem oldu. Tamirat, badana, mobilya boyama ile ilgili birinci videoda. İkincisinde aksesuarları çalıştığım kağıt hamuru tarifiyle, üçüncüsünde yine kağıt hamurundan duvara tuğla ve ayna yapımı videolarıyla karşınızdaydım. Sırasıyla da aksesuarları anlatıyorum bu odada yaptıklarımdan. Önce ananas, daha sonra narı anlattım. Bugün de yapımını daha önce paylaştığım tığ işi mumlukları nasıl eskitme ile boyadım ve küflenen bu metal meyveliği nasıl çiçeklik hale getirdim, onu anlatacağım bugün. Kanalımda tığ işi mumluklarla ilgili bir video paylaşmıştım. Önce onu muhakkak izleyiniz. Oda konseptine uygun olarak iki tanesini ben ahşap boyalarla eskitme yaptım ve sonuç muhteşem oldu. Somon koton rengiyle çalışmıştım bu mumlukları. Oda konseptine uygun olsun diye ahşap, metalik altın gold ve siyah ya da iç cephe boyası siyah olabilir. Bildiğimiz malzemeler kaşık, su, fırçalar, değişik büyüklükte tornavida, silikon tabancası, isteğe bağlı boncuk, pilli mumluklar farklı boylarda ve elimiz için de eldiven gerekli. Tığ işi bu mumlukların linkini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Muhakkak o videoyu izleyiniz. Yapımı kolay. Şeffaf tutkal ile kolalama yaptığımızdan gözeneklerini tornavida ile temizleyelim. Dolan yerleri daha sonra da fırça ile bu şekilde süpürelim. Torunumun cinsiyet belirleme partisinde bu renklerde kullandım. Çünkü odası somon rengindeydi. Fakat ben bu geri dönüşüm projesinde odanın konseptine uygun olsun diye iki tane bu tığ işi çalıştığım mumluğu siyah ve metalik altın gold ile eskitme yapacağım. Her iki boyadan biraz biraz çıkardım. Kavanoz kapaklarına palet olarak kullanıyorum. Çok az da su ile açarak mumluğun iç kısmından dolgulu olan yerleri boyamaya başladım. Yan yana trabzan çalışılan yerleri gördüğünüz gibi önce boyuyorum.
Bu yöntemle sandıktan çıkardığınız eski dantelleri boyayabilirsiniz. Rengarenk farklı tonlarda geri dönüşüm projelerinde kullanabilirsiniz. Bu mumluğun iç kısmındaki dolgulu yerleri ve üstteki oya gibi görünen yerleri tamamen siyah ahşap boya ile boyadım. Yine aynı şekilde dış kısmında da çiçek görünen dolgulu yeri, üst oya kısmını ve tabanı da siyah boyadım. Örneğin beyaz bir tığ işi mumluk yaptınız. Bu dolgulu olan kısımları erkek ya da kız çocuğa göre renklerini farklı renklerde mavi, pembe çalışabilirsiniz. Harika olur. İçi gibi dış kısmını da boyadım. Dolgulu olan yerleri ve son kez kontrol edip boyamadığım yerleri de gözden geçirip tamamladım. Tamamladık ama tabii ki bu şekilde kalmıyor. İç ve dış dolgulu oya taban kısımlarını siyah boyadık. Şimdi fırçamıza boya alıp fazlalığını kağıt havlu üzerinde yedirdikten sonra tıpkı tuğla yapımında, ayna ve meyvelerin boyanmasında olduğu gibi hafif hafif süpürme tekniğiyle boyuyoruz. Artık o kafes gibi görünen yerleri tamamen boyamadan varla yok arasında fırça ile hafif hafif boyuyoruz. İçini de dışını da bu şekilde süpürme tekniğiyle boyayalım. Yani varla yok arasında kafeslerin üzerinden geçiyorum. Oda konseptine uygun olsun diye ben iki ton ile çalışıyorum. Sizler birkaç renk ile çalışabilirsiniz. İşte içi başka renk, dışı başka renk ya da yarısı başka renk, üst kısmı başka renk. Yani üzerine birçok fikirler katarak geliştirebilirsiniz. Burada sizlere düz bir dantelin dolgulu olan kısımlarını boyayıp diğer kafes görünen yerleri de süpürme tekniğiyle eskitme yapılabileceğini anlatmaya çalıştım. Pek dantel boyayan yoktur yani ahşap boyalarla. Ben bu şekilde boyayarak hem oda konseptine uyarlamış oldum hem de sizlere fikir vermeye çalışıyorum. Rahat 1,5 ay bu odada geri dönüşüm için çalışmışımdır. Oğlum da yeri geldi yardımcı oldu ve sırasıyla içerikleri kanalımda paylaşıyorum. Bugüne kadar paylaştıklarımın linklerini açıklamalar kısmında bıraktım. Muhakkak izleyiniz.
Her ikisinin eskitmesi tamamlandı mumlukların. Bu boncukları kullanmamaya karar verdim. Aynı renkte metalik altın gold ile eskitme yapacağım rutuş olarak. Ve mumluğun uç kısmındaki oya gibi görünen yerlerin uçlarına gördüğünüz gibi boncuk gibi boyuyorum. Şimdi de boncuk araları, kenarları konturluyorum. Çok az boya alıp net boyamadan eskitme yapıyorum. Yine metalik altın gold rengiyle. Tam net olarak boyamayalım. Eskitme yapınca daha güzel gözükmekte. Sonra bu çiçek ortalarını da boyayabiliriz. Gördüğünüz gibi. O da tam net değil. Bu şekilde boyadıktan sonra fırçama siyah boya alıp taşan yerleri de düzeltelim. Bu şekilde. İşte bu kadar basit. Artık düz renk dantellerinizi istediğiniz ahşap rengi boyalarıyla eskitme, düz renk, birkaç renk boyayabilirsiniz. Abajur avize yaptığınızda kirlendiğinde bile gönül rahatlığıyla yıkayabilirsiniz. İlk etapta yumuşak olsa bile kuruduğunda yine eskisi gibi sert kalmakta. Tabii ki bu kadar güzel mumlukların içerisine normal mum yaksak kirlenir. Bu şekilde hazır mumluklar alabilirsiniz. Pil ile çalışan çeşit çeşit boy boy bu mumluklardan var. Geri dönüşüm projesi olarak önce beyaz olan bu köşeliği siyah boyadık. Tabii ki bu siyah mumluklar bu siyah köşeliğe çok yakıştı. O nedenle somon rengi yerleştirmiş olsam yakışmazdı. Bu şekilde metalik resim çerçevesine uysun diye siyah ve metalik boya ile boyadım, eskitme yaptım. Geceleyin de çok şık durmakta. Küflenen bu meyveliği de yine aynı şekilde siyah ahşap boyası ile iç dış boyadım. Bir kat kurudu. İkinci, üçüncü katlarını da boyadım. Burada bir yaratıcılık yok. Sadece bu meyveliği atmamış oldum. Geri dönüşüm projesinde değerlendirdim. Yapay birkaç ton çiçeğim vardı. Bunları ip ile bağladım. Burada birkaç demet var.
Kalın bir makrame ipiyle bağladım. Daha sonra boyadığım bu metalin içerisine yerleştirdim. Bütün özelliği ters olarak çevirip yerleştirmek bu şekilde. Tabii ki yapma çiçeklerin rengini de oda duvar rengine uygun olarak tercih ettim. Son rutuşları da yaptım. Öyle basit bir çiçekliğim oldu ama odaya yakıştı. Narların yapımını bundan önce paylaşmıştım. O videoyu muhakkak izleyiniz. Bu mumluklar da süper oldu. Çerçeve ile uyumlu olarak. Üstte de minyatür saat ve şişeler var. Evet, bugün sizlere tığ işi bir mumluğu ahşap boyalar ile nasıl boyanılacağını ve eskitme yapılacağını, eskimiş meyvelikleri boyayıp nasıl çiçeklik olabileceğini göstermeye çalıştım. Bundan sonraki videoda da kağıt hamurundan bu mumluk yapımını anlatacağım. Şimdilik İzmir Ödemiş'ten gelecek videoda buluşuncaya kadar hoşça kalınız, sevgiyle kalınız, sağlıkla kalınız diyorum ama asla hobisiz kalmayınız diyorum. Gelecek kağıt hamurundan mumluk yapımında görüşmek üzere diyorum.